Cin musallat olmuşsa belirtileri nelerdir demiş kardeşimiz. Şimdi kardeşler, normalde şeytanların insanlara hastalık olaraktan zarar verme gibi bir yetkileri var. Eğer Allah Azze ve Celle izin verirse böyle bir hakka sahipler. Kişi sürekli rüyasında korkunç rüyalar görüyorsa, sürekli ama yani ayda bir haftada bir değil de hani o olabilir insanın günahları vesilesiyle, yüksek bir yerden düştüğünü görüyorsa, sürekli köpeklerin hayvanların kendisine saldırdığını görüyorsa, Kur'an-ı Kerim okunduğunda veya namaz kılındığını işte duyduğunda içi daralıyorsa, yani bir an önce bitsin de kurtulayım diyorsa, ilim meclislerinde yani meleklerin insanları kanatlarıyla kuşattığı meclislerde kişi sıkılıyorsa, bir an önce oradan çıkıp gitmek istiyorsa mesela, bunun yanında batıl, boş söz bunlar da insanın hoşuna gidiyorsa, bunlar muhtemelen kişiye böyle bir şey olabileceğinin ihtimalidir. Veya diyelim eşin mesela eşine yaklaşamıyorsa, Müslümanları gördüğü zaman içinde bir nefret duygusu oluşuyorsa,